Herkese merhaba. Bugün YouTube kanalımızda Afrika'nın ciğeri Demokratik Kongo Cumhuriyeti pazarını birlikte tanıyacağız. Programımızın ilk bölümünde Demokratik Kongo Cumhuriyeti pazarının potansiyelini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu pazar niçin önemli? Nasıl bir ekonomik veriye sahip ki bizim için önemli olmalı? Programın ikinci bölümünde de bu büyük pazar Afrika'nın ciğeri Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihlerinde yapacağımız W C I Forum Kinşasa organizasyonuna ilişkin detayları verip KOBİ'lerimizi, üreticilerimizi yeni bir pazara doğru taşıma noktasında ilk adım atmış olacağız. Demokratik Kongo Cumhuriyeti yüz beş milyonluk nüfusuyla Afrika kıtasının en kalabalık dördüncü, dünyanın en kalabalık on beşinci ülkesi. Demokratik Kongo Cumhuriyeti aslında yüz ölçümü bakımından da Afrika kıtasında Cezayir'den sonra ikinci büyük ülke. Önemli yeraltı zenginliklerine sahip bu ülke hem gelişkin nüfusu, büyük nüfusu hem de büyük ekonomik potansiyeliyle aslında şu ana kadar bir saklı cennet gibi kalmış Türkiye Cumhuriyeti için. Bugün biraz bunu ortaya çıkartmak istiyoruz. Bu üstü tozlu elması parlatıp üreticilerimizin gözünün önüne tekrar sunmak istiyoruz. Fransızca konuşan ülkeler, Frankofon ülkeler sıralamasında Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin birinci sırada olduğunu, dünyanın en kalabalık Fransızca konuşan ülkeleri sıralamasında ligin en üstünde olduğunu hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla aslında en önemli rakibimizin kim olduğu da burada ortaya çıkıyor. Yine önemli rakiplerimizden biri Çin, bölgesel olarak da Güney Afrika, Zambiya ve sömürge geçmişinden dolayı da Belçika önemli ticari rakiplerimiz. Gelin şimdi Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ni biraz daha yakından tanıyalım. Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Orta Afrika Cumhuriyeti, Burundi, Güney Sudan, Uganda, Çad, Angola, Kongo Cumhuriyeti gibi komşulara sahip. Sadece kendisinin oluşturduğu yüz beş milyonluk bu mega nüfusun dışında aslında on bir ülkeyle beraber üyesi olduğu Orta Afrika Ekonomik Devletler Topluluğu'yla beraber iki yüz yirmi milyonluk bir hinterlanta sahiptir. Demokratik Kongo Cumhuriyeti elmas, altın, koltan ve bakır konusunda gayet zengin bir ülke. Ekonomik performansı oluşturan önemli bir kaynak da tabii ki petrol ve doğalgaz rezervleri. Ülkede çok ciddi anlamda petrol ve doğalgaz rezervi de söz konusu. Kongo Demokratik Cumhuriyeti aslında dış ticaret fazlası veren ender ülkelerden biri. Yıllık dokuz milyar dolara yaklaşan ithalat, üretici Türkiye'nin, ihracatçı Türkiye'nin iştahını kabartsa da ülke on yedi milyar dolarlık ihracat rakamıyla her yıl ticaret fazlası veriyor. Ekonomik gücünü ve ekonomik potansiyelini de burada gözler önüne sermiş oluyor. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin başkenti Kinşasa. on altı milyonluk bir mega nüfusa sahip. Afrika ortalamasında, şehirler ortalamasında en kalabalık şehirlerden biri. Sadece Kinşasa değil, Kissangani ve Lubumbashi şehirleriyle beraber Kinşasa ülkenin üçlü sac ayağını oluşturuyor. Bu ülke biraz önce bahsettiğimiz Kissangani, Lubumbashi ve Kinşasa şehirlerinden besleniyor. Bu üçlü sac ayağının oluşturduğu ekonomi Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin ekonomisinin merkezini oluşturuyor. dört bin kilometre uzunluğundaki Kongo Nehri büyük bir hidroenerji potansiyelini, önemli bir elektrik dağıtım ağı potansiyelini gözler önüne seriyor. Aynı zamanda bu nehir taşımacılığı, ulaşım altyapısına yönelik yatırımlar Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin geleceğinde belirleyici önemli noktalar olacaktır. Yıllık ithalat rakamlarına baktığımızda dokuz milyar dolara yaklaşan ithalatıyla Demokratik Kongo Cumhuriyeti mükemmel bir pazar. Bu pazarda bu ligin lideri iki nokta iki milyar dolarla tartışmasız Çin. Demokratik Kongo Cumhuriyeti hem Çin'e çok fazla satış yapıyor hem de Çin'den çok fazla malzeme alıyor. Aslında Kongo Demokratik Cumhuriyeti Çin'e de rakam olarak dış ticaret fazlası veriyor. Çünkü yıllık beş milyar dolara yakın Çin'e satışları var. Bir çarpıcı örnekle bunu netleştirelim. Dünyada pil ve elektronik ürünler noktasında en önemli ham madde koltan. İhtiyaç duyulan en önemli madde bu. Koltanın da dünyadaki en önemli rezervi Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin limanının bir buçuk ay çalışmadığı ve koltanı Çin'e gönderemediği bir korkunç senaryoda Çin'de pil ve pile dayalı olarak üretilebilecek hiçbir elektronik ürünle ilgili fabrika çalışamaz durumuna gelir ve durma noktasına gelir. Onun için Kongo Demokratik Cumhuriyeti dünyaya çok önemli bir ham madde kaynağı pompalayan önemli bir itici güçtür. dokuz milyar doların iki nokta iki milyar dolarını Çin oluşturdu dedik. bir milyar dolarla Güney Afrika Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin önemli ticaret partneri. Tabii ki bölgesel olarak ilginç bir ülke göz önüne geliyor, göze çarpıyor. Zambiya yıllık dokuz yüz milyon dolar ticaretle Demokratik Kongo ithalatında önemli bir pay sahibi. Bakın dokuz milyar dolar da Türkiye'nin payı sadece elli milyon dolar. Bu da gelecekte Türkiye'nin Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde ne kadar büyük bir ticaret potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Öyle bir ülke düşünün ki siz Demokratik Kongo Cumhuriyeti'siniz. Öyle bir ülke var ki dış ticaretinizde yok hükmünde. elli milyon dolarlık bir cirosu var Türkiye'nin. Ama devlet başkanınız iki defa bu ülkenin devlet başkanının yanına geliyor dokuz ayda. Ve bizim Cumhurbaşkanımızın da son seyahat ettiği Afrika ülkesi olan Kongo Demokratik Cumhuriyeti yine bu son dokuz aylık periyotta ziyaret edildiği için iki devlet başkanı son dokuz ayda üç kere bir araya geldi. Bu da Büyük bir potansiyelin habercisi. Afrika'nın en önemli itici güçlerinden biri olacağı, gelecekteki Afrika'nın en önemli ekonomik merkezlerinden biri olacağı konusunda inancımızın tam olduğu ve Türk firmalarına şiddetle önerdiğimiz Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde Afrika Ticaret Merkezleri ve Boğaziçi Fuarcılık olarak yeni bir ihracat organizasyonu planlıyoruz. yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihleri arasında Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin başkenti Kinşasa'da Pullman Otel'de çok büyük bir iş forumu düzenliyoruz. Bu, KOBİ ve ihracatçı Türk firmalarının son yıllarda Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ne yapacağı ilk önemli organizasyon olacak. Bu organizasyonun ikili ticaret hacmini kesinlikle arttıracağına inanıyoruz. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde yirmi dört yirmi beş Ağustos tarihlerinde yapacağımız W C I Forum Kinşasa'da Zando, Limete gibi önemli pazarların temsilcilerini, bu pazarlarda ticaret yapan önemli tüccarları Türk firmalarıyla buluşturacağız. Avenue du Commerce gibi önemli pazarlar, elektrik malzemeleri, teknolojik marketler, inşaat malzemeleri, tekstil malzemelerinin yoğun satıldığı bu pazarlardan tüccarları Çin'le ticaret yapmaya alışmış, işte bölgede Güney Afrika'da Zambiya ile ticaret yapmaya alışmış, Belçika ile ticaret yapmaya alışmış bu tüccarları Türk firmalarıyla buluşturup bu mükemmel pazara Türk firmalarının doğru partnerlerle girmesini sağlayacağız. W C I Forum Kinşasa Uluslararası İş Forumu'nda sadece Kinşasa değil, Kolenzi'den, Gome'den, Lubumbaşi'den gelecek önemli iş insanları heyetlerini Türk üreticileriyle buluşturmaya hazırlanıyoruz. Hepinizi bu yüz beş milyonluk mega nüfuslu Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin önemli pazarına, yıllık dokuz milyar dolar ithalat kapasitesi olan bu büyük pazara davet ediyoruz. Organizasyonumuzla ilgili tüm detayları yorum kısmına bırakacağız. Bizlere yorum kısmından bıraktığımız iletişim bilgileriyle ulaşabilirsiniz. Kongo Demokratik Cumhuriyeti pazarı ile ilgili soracağınız sorularınızı da yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Afrika'nın kalbi Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ne ihracat yapmak ister misiniz? yüz beş milyonluk nüfusu, yıllık dokuz milyar dolarlık ithalat kapasitesiyle Afrika'nın en önemli ülkelerinden Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nde düzenlenecek Uluslararası İş Forumu'na katılın. Kinşasa, Kissangani, Gome, Kolezi gibi önemli merkezlerden gelecek sekiz yüz alıcıyla tanışma fırsatı yakalayın. W C I Forum Kinşasa, yirmi dört yirmi beş Ağustos, Kongo Demokratik Cumhuriyeti.